Hanife Yalçın'la Dönüşüm Yolculuğundan hepinize tekrar merhaba. Meditasyonlar yaptırmaya başladım sizlere son zamanlarda ve bunları çok beğendiniz ve dönüşüm meditasyonlarıyla katkı olmaya devam etmek istiyorum. Bu videoyu sizi dargınlıklarınızdan arındırabilmek için çekiyorum. Ve bu video diğer iki videodan biraz daha farklı olacak. Nasıl olacak? Öncelikle size dargınlıkların bize nasıl zarar verdiğini anlatmak istiyorum. Dargınlık dediğiniz şey aslında birine küsmek, onunla bağlantıyı, iletişimi, etkileşimi kesmek demektir. Dargınlıklar aslında hastalıklara kapı açan duygulardan. O yüzden dargınlık tutmamaya çalışın. Ama maalesef ne yapıyoruz biz? Dargınlık, ben onu affedersem ya da dargınlığımı bitirirsem ben hatalı duruma düşeceğim, ben haksız konuma düşeceğim gibi algılıyoruz ve o yüzden yıllarca belki sürdürüyoruz dargınlıkları. Dargınlıklar öncelikle size zarar veriyor. Bunu asla unutmayın. Siz kendiniz için yapıyorsunuz. Ne yapıyorsanız hep hep kendiniz için yapıyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Yani ben birini affediyorsam, dargın kalmamayı seçiyorsam kendim için. Onu üzerimde yük olarak taşımamak, onun düşük enerjisi, o durumun düşük enerjisiyle olmamak için bunu seçiyorum. O kişiye bunu söylememe bile gerek yok. Sana artık dargın değilim demek zorunda değilsiniz. Ya da sizin dargınlığı devam etmemeyi seçmeniz sizin haksız olduğunuzu da göstermez. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Yüzleşemediği için kapatamayanlar da oluyor. Seanslarda görüyorum onu. O yüzden bu videoyu birazcık farklı bir şekilde yapalım istiyorum. Öncelikle sizi titreşimler dönüşüm metodunun öz enerjiyle buluşma tekniğiyle öz enerjiyle bütünleştireceğim. Ondan sonra imgeleme yapacağız. Birazcık değişik bir meditasyon yapmaya çalışacağız. Daha kolay bırakabilin diye. Sonrasında siz içinizden niyet edeceksiniz dargınlıklarınızdan arınmaya ve ben sizin için dönüştürüyor olacağım. O yüzden bu videoyu sonradan da izlediğinizde başka insanlar, başka durumlar için de tekrar kullanabiliyor olacaksınız. Tekrar yapacağınız zaman videoya evet diye yorum yazabilirsiniz. İzin veriyorum diye yorum yazabilirsiniz. Çünkü zamansız alanda çalışıyoruz titreşimler dönüşüm metodunda. Siz bunu şartlarını yerine getirdiğiniz zaman sizin için çalışıyor olacak. Bu videoda ilk seferde yaparken videoyu beğenip izin verin. Daha sonra tekrar yapacağınız zaman sadece tekrar evet diye yorum yazmanız yeterli olacaktır. Öncelikle rahat bir şekilde oturun. Vücudunuza odaklanın. İçinize doğru bakın. İçinizde sonsuz ve sınırsız bir evren olduğunu hayal edin. Yavaş yavaş bu sonsuz ve sınırsız evrenin derinlerine iniyorsunuz. Evrenin derinlerinde gezegenleri, güneş sistemini, yıldızları geçin. Daha da derine inmeye devam edin. Ve evrenin en derinlerinde her şeyi yaratan, sizi, bedeninizi, dünyayı, tüm kainatı yaratan enerjiyle, öz enerjiyle bir bütün olduğunuzu hissedin.
Öz enerjiyle bir bütünsünüz. Ve şimdi bu affedemediğiniz, dargın kaldığınız kişi veya kişileri düşünmenizi istiyorum. Ve o kişileri gözünüzü kapatıp söylemek istediğiniz şeyleri o kişiye söylemenizi istiyorum. Burada zaten bunu zihinsel olarak dosyayı kapatacağımız için bazen çünkü söyleyemedim içimde kaldı diye de bırakmıyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. O kişi kimse o kişiyi karşınızda olduğunu hayal edin ve ona söylemek istediğiniz her şeyi söyleyin. Bana şöyle yaptın, böyle yaptın, niye böyle yaptın, ben bunu hak etmedim, ne geçiyorsa. Çünkü normal zamanda dargın kaldığınız kişiyle ilgili düşünceler hep geçiyordur kafanızdan. Onları söyleyin. Bağırabilirsiniz. Vermek istediğiniz tepkileri verin. Çünkü beyninize bu dosyayı kapattığımız zaman artık onu bir daha açmayacaksınız. O ihtiyacınız kalmayacak. Ben haklıydım, sen bana böyle yapamazsın, yapmamalıydın, ne diyorsanız, demek istiyorsanız söyleyin. Gözleriniz kapalı, o kişi karşınızda ve ona söyleyeceğiniz her şeyi söyleyin. İzin verin kendinize. Her türlü tepki verebilirsiniz. Ve şimdi artık bu kişiye söyleyeceklerinizi yavaş yavaş tamamlayın, bitirin ve artık bu duygudan özgürleşmeye hazırsınız. Dargınlıklar sizi bir yere götürmüyor. Tam tersi sizin bedeninizde tuttuğunuz sürece size zarar verip hastalıklara kapı açıyorsunuz. Kendiniz için veda etmeye, bırakmaya hazır olun ve izin verin. İçinizden bana izin verin. Daha sonra bu gönderiyi beğenip yorumlarda da izin vermenizi istiyorum. Şimdi sizin için bu her seferinde kim için yapıyorsanız, niyet ettiğiniz kişi ve kişiler için dargınlığınızı dönüştürmeye, dargınlıklarınızı dönüştürmeye niyetle ben tamamlıyorum bu çalışmayı titreşimler dönüşüm metoduyla sizin için. Şifa olsun her birinize. Bunu neden yaptığınızı unutmayın. Devam ettirmek zorunda değilsiniz. Yola devam etmek için yüklerinizi bırakıp daha hafif gidebilirsiniz. Bu şeyler sizi ileriye götürmüyor. Tam tersi, bunu hatırlayarak ve sürdürerek kendinize, kendi enerji alanınıza Zarar veriyorsunuz. Kendi titreşiminizi düşürüyorsunuz. O yüzden bu videoyu size yaptırmak istedim ve şu anda özellikle yeni çıktığımız bu afet durumunda sisteme, işte bu düzene de dargın olabilirsiniz. Ben bunu dönüştürmüştüm sizin için yazı olarak ama ona niyetle tekrar hissediyorsanız tekrar yapabilirsiniz. Çünkü olayları gördükçe, hatırladıkça da bazen tekrar oluşabiliyor. İzin verin bunların değişimin elçisi olduğunu, değişime vesile olduklarını hatırlayarak onların dönüşmesine izin verin. İnanın hiçbir duygu boşuna değil. Dargınlıklar bize almak istemediğimiz bir mesaj olduğunu gösteriyorlar. Bunu hatırlayın ve dargınlıklarınıza veda edin. Bu videoyu dediğim gibi ihtiyaç hissettiğinizde başka kişilere, başka dargınlıklara, illa kişi olmak zorunda değil. Hayata dargınım, dünyaya dargınım bile olabilir ki çıkıyor çoğunlukla. İşte annenize, babanıza, çocuğunuza, eşinize test ederek kas testiyle çok daha kolay tespit edebilirsiniz. Bu duyguları dönüştürmek için de yapmanız gerekenleri söylemiştim. Hepimize şifa olsun. Dönüşümlerde buluşmak üzere. Yolumuz, yolculuğumuz kolaylıkla olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.